Market İndirimi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yirmi Aralık Cuma günü yayınlanacak olan orijinal BİM kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Fakir markasından otomatik Türk kahve makinesi bin iki yüz doksan dokuz lira. Heyfer QuickLean Pro şarjlı kablosuz süpürge dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Kumtel mutfak robotu dokuz yüz yetmiş beş lira. Yine Kumtel'den mutfak baskülü cam yüz doksan dokuz lira. Kumtel'in banyo baskülü dijital cam iki yüz on dokuz lira. Imex mini hoparlör üç yüz yetmiş dokuz lira. Yine Imex'ten seyahat kablo seti iki yüz kırk dokuz lira. Polo Smart saç düzleştirici iki yüz doksan dokuz lira. Polo Smart vak maşası dört yüz doksan beş lira. Polo Smart'tan saç şekillendirici yedi yüz kırk dokuz lira. Burun ve kulak kılı alma favori düzeltme makinesi yüz on beş lira. Polo Smart L E D ışıklı cımbız yetmiş dokuz lira. Polo Smart'tan akım korumalı priz iki yüz doksan dokuz lira. Erkek oduncu gömleği iki yüz seksen dokuz lira. Dolgulu mont erkek çocuklar için dört yüz doksan dokuz lira. Yine dolgulu mont bu sefer kız çocuklar için dört yüz doksan dokuz lira. Erkek el çantası iki yüz yetmiş dokuz lira. Çift kişilik nevresim seti beş yüz elli dokuz lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaf iki yüz yirmi dokuz lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yüz seksen dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez alez iki yüz elli dokuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez alez iki yüz doksan dokuz lira. Nakışlı havlu otuza elli santim boyutunda elli dokuz lira. Yine nakışlı havlu elli doksan santim doksan dokuz lira. Kadınlar için pijama takımı dört yüz otuz dokuz lira. Erkekler için pijama takımı dört yüz elli dokuz lira. Çocuklar için pijama takımı üç yüz kırk dokuz lira. Mutfak havlusu otuza elli santim ikili doksan dokuz lira. P V C masa örtüsü yüz kırka yüz seksen santim boyutunda yüz on dokuz lira. Mutfak önlüğü yüz dokuz lira. Erkek terlik doksan dokuz lira. Yine erkek terlik altmış beş lira. Kadın terlik yetmiş beş lira. Yine kadın terlik doksan dokuz lira. Kadınlar için bere ve atkı takımı yüz yetmiş dokuz lira. Erkek bere yetmiş dokuz lira. Dekoratif meyve salata kasesi yüz yirmi dokuz lira. Vazo çeşitleri yüz elli dokuz lira. Dekoratif seramik simli ışıklı ev yüz doksan dokuz lira. Dekoratif ledli mum elli dokuz lira. Herkesin sevdiği müzik kutusu iki yüz kırk dokuz lira. Kar küresi iki yüz yirmi dokuz lira. Emaye çaydanlık beş yüz doksan dokuz lira. Kar spreyi otuz dokuz elli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Şimdiden keyifli alışverişler.